Bağlarını geliyor. Kur'an'ı kalbine indiren sultanlar geliyor. Arşı
Altı hafız öğrencilerimize gram altın hediye etmiştir. Kıymetli hafızlarımızın belgelerini ve hediyelerini muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız takdim ediyor.
Allahu Ekber. Okuyan söyler Allahu Ekber. Olmaz Allah'ım. Aşık
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Birisi olan Kara Osman Camii'nin kubbesi altında hep birlikte en hayırlı işi yapan kardeşlerimizin en hayırlı merasiminde bir arada bulunmaktayız. Neden en hayırlı merasim dedim?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Men hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir buyuruyor. Bu işi yapmak en hayırlı olduğuna göre bu işin merasimini yapmak da en hayırlı merasimdir. Hafızlarımız hafızlıklarının kıymetini bilsin. Hafızlarımızın aileleri, anneleri, babaları hafız evlatlarının kıymetini bilsinler. Ne mübarek bir iş. Hafızlarımın, hafızlarımızın komşuları, hafız komşuları olduklarının kıymetini bilsin. Hafızlarımızın yaşadığı apartman, yaşadığı mahalle, mahallemizde hafız yaşıyor diye bunun kıymetini bilsin. Bizim için yeryüzünde bulunuş amacımız Allah'a kul olmak. Allah'a kulluğun en önemli ifadesi, en büyük ifadesi Kur'an yolunda ve Resulünün sünneti yolunda yürümektir. Kur'an'ı öğrenmekten, ezberlemekten, okumaktan amaç hayatımıza tatbik etmektir. Hayatımızı Kur'an'a göre tanzim etmektir. Kur'an evimize girerse hanemiz mutlu olur. Hanemize bereket girer. Kur'an mahallemize, mahallemizde Kur'an'a göre yaşanırsa o mahallemiz Kur'an'ın bereketiyle bereketlenir.